Ha, dolabımızda neler var? <laughs> Harikalar Diyarı'na hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Kümese dolap kurduk. Bugün sizlerle bunu paylaşacağım. Pony, sen beni mi özledin kızım? Pony'e de yeni bir tasma aldım. Gelsin, o videoyu da çekeceğim, paylaşacağım, tamam mı Pony? Sana güzel bir taşma aldım ben. Taşmayı göstereceğim. Sana çok da yakışacak inşallah. Tamam mı Pony'm? Değerli kardeşlerim, kümes içerisinde kullandığınız ilaçları nasıl saklarsınız diye düşünün. Gidin bir tane ikinci elci bulun, alın böyle bir dolap. 250-300 alırsınız ikinci el. Çalışıp çalışmaması önemli değil. Önemli olan ilaçların sıcaktan korunabilmesi. O yüzden bu dolap bizim için yeterli. Bu çalışırdı ama şu an çalıştırmadık. Gerekirse çalıştırırız. Değil mi kameraman?
Evet.
<laughs> Şimdi değerli kardeşlerim, değerli arkadaşlar.
Turgut Bey, dolabınızda ne var? Hadi bakalım.
Turgut Bey, dolabımıza bir bakalım. Değerli arkadaşlar, böyle dolabımızı açtık. Dolapta yok yok. Bütün ilaçlar, kümeste kullandığımız her şey bunun içerisinde. Hem daha düzenli oldu artık, hem de daha güzel bir sistem kurmuş olduk. Şimdi sırasıyla göstereceğim. Kümeslerde olmazsa olmazlardan bir tanesi Linko. Bir tanesi kolonya. <laughs> Bu neymiş? Bunu bilmiyorum. Babam yeni almış. Bu ne? Kanlı ishal. İshal olur hayvanlar değilse kan kusirler, kan edirler dışarı. İşte bunu verdiğin zaman 3 günde hemen kesiyor. İç parazit ilacımız hap olarak yutturuyorsunuz ağır vakalarda. Şunu bilmiyorum. Bu da ayak mantarı için krem. Tamam, biliyormuşum. Buna bir bakalım. Bu da aynı şekilde bir iğne. Linkospect'in benzeri arkadaşlar. İshalda etkili bir iğne bu da. İğne vuruyorsunuz direkt. Ondan sonra bu tarafa gelerek burada da bunu bilmiyorum. Bak bu ne olduğunu işte bilmiyorum. Neyse, önemli değil. Burada yine felç hastaları için bir iğnemiz daha var. Aspirin var. Bebe aspirin olmazsa olmaz da tavukçuluğa ilk başlayanların herkes bilir. Bebe aspirin neydir? Ve en önemli ilacımız da bu. Bu da yaz aylarında hayvanlarınızda sürekli uygulamanız gereken, haftanın en az 4 günü sularına katarak uyguladığınız bir ilaç. Gerçekten çok etkilidir ve iyidir. Burada yine krem var mantar için. Ve burada da bir kova ilacımız yine var. Yok yok deyirəm. Bu hayvanların belə antibakteriyel bir ilaç. Sıfatına töz, burnuna sık, ağzına sık, temizliyor falan meşmeşen. En gerekli ilaçlar biri bu. Onları hemen göstereyim. Bir tane hepsini alamazsınız. Bu K vitamini içinde var. Onu bu geri koyacağım. Linkospect'in bu. Bir de arkadaşlar bakayım nerede, iç parazit ilaçları çok önemli. Şu an elimizde bakayım başka ne var. Şu var. Bunu herkes bilir. <laughs> Teramisin diyorlar bunu arkadaşlar. Teramisin gerçekten de kümeslerde haftada bir kullanılması gereken bir ilaç. Ufak hastalıkları hızlı bir şekilde atlatmasını sebebiyet verir. Neyse, dolabı kurduk işte. Bu dolap kümes için bir ecza dolabı olarak görev yapacak. Bizim de zaten ihtiyacımız vardı. Sizlere de tavsiyem böyle bir dolabı 250-300'e alırsınız. Kümesinizde bir kısımda her zaman böyle bir ecza dolabınız olsun dedik ve devam ediyoruz. Sağ başıma bakıram Tokyo. <laughs> Kel oğlanım benim. Kel oğlan kurk düşmüyor ki kurk yatırım. Ne zaman kurk düşeceksin kel oğlanım benim? Maşallah sana. Trump'ın ufak oğluna bakmak gerekirse Trump'a şimdiden kafa tutmaya başladı. Trump'ı sürüye karıştıracağım, söz verdim ya. Trump'ın yerini alacak ya. Bak ismini de bilen tek horoz olabilir. Buna da bir sürü isim önerildi, isimler dendi. Yine bir lider ismi takmamı istirsiniz. Muhtemelen takacağım.
Biden da.
Biden. Trump Biden. Biden Trump'a karşı. <laughs> Ama ikisi de herif desen herif değil. Değil. Ama bu tavuk kadar, ama bu horoz kadar herif olamaz ikisi de arkadaşlar. Sadece şak şak. <laughs> Ben dedim gerisi sizde. Dadaş konuştuysa emin olun bir şey vardır. Ben tanımıyorsunuz siz. <laughs> Burada baktığınız zaman kara olanlarımı görürsünüz. Ayam cemaniler büyümeye devam ediyor kümes içerisinde. Maşallah diyelim. Çok da güzel horozlar olacak. Çok güzel ferikler olacak. Ayam cemani kafesimiz çok yakında sizlerle diyebilirim. Taşların ortasında Süper Naciye'nin <laughs> süper kızı. Süper Naciye'ne süper kızına isim istemiştim. Biri bir şey demişti. Çok hoşuma gitmişti. Süper bir şeydi ama neydi? Süper Naciye, Süper Taciye miydi? Tercan mıydı? Bir şeydi. Neyse hatırlamıyorum. Tekrar yazın hatırlatın. <laughs> Onun ismi o olacak. Değerli arkadaşlar, burada bir Hint gurkumuz var. Gurkumuzu kıskanan taşların içinde gurk düşen sarı brahmamız da sürekli gelip bunu izler. Ne etsin? Taşların içine gurk düştü, yatırmadık ya. Anur etmiş. Anur etmiş, sürekli onu izler akşama kadar. Gelir buradan onlara bakır, hüzünlenir. Ama sana söz bir daha yatarsa seni yatıracağım kardeşim. Sen rahat ol. Koşamo civcivlerimiz 5 şeklinde büyümeye devam ediyor. 5 tane koşamamız vardı. Halen daha 5 tane var. Annemiz çok iyi bakıyor gördüğümüz kadarıyla. O yüzden ben bu durumla çok mutluyum arkadaşlar. Umarım bu şekilde de devam eder bakımları. Kümesimizin ispikçisi, kümesimizin ajanı kim bilir misiniz? Ama bu. Ajan ölmüştü bilirsiniz. Ajandan sonra yeni ajan bu. Kümesi ajanlık yapıp ortalığı gözlemleyip kafasındaki şemsiye gibi tipiyle sağda solda dolanıp istihbaratı toplayıp devlete götürür. <laughs> Kümesin derin devleti bu adam. Gel bakayım. Bak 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 bak. Aha seni derin devlet yakaladım. Ne edeceksin? Ha? Ne kızım? Bu kızımız gerçekten yaşlandı. Neredeyse 3 yıldır kümesimizde. Rahibe Fizan. Kümesimde birçok kez Fizan denedim olmadı. Ama bu hanımefendi başardı arkadaşlar. Ve kümesimde tutunmayı başardı. Şimdi ne yapacağız? Gümüş ziflit alacağız.
Abi bunlar ne kadar yaşıyor ortalama?
Kardeş tavuktan tavuğa değişir de tavukların ortalama yaş ortalaması arkadaşlar 7 ile 12 yıl.
Aa.
Ama ortalaması 8 yılı falan devirebiliyorlar. Bakıma bağlı, ortama bağlı olarak da 10-12'yi görenler de olmuş şimdiye kadar duyumlarımdan ötürü. Çok yaşlanan hayvanlarda renkler bozulabiliyor. Mesela buradan siyah atıyor ya, bir bakmışsınız beyaz atmış veya da şu beyazlar siyah oluyor. Bu aslında hepsi yaşlılık belirtilerdir. Haberiniz olsun. Şimdilik halen daha genç bir hanımefendi. Kümesimizde ajanlığına devam edebilir. İspikçi diyorum ben yıllardır. Herkes ispiyondur. Bana da ispiyonlasana. Ha? Ne oldu? Dün ne oldu kümeste? <laughs> Cızı saklı neydi siz benden habersiz? <laughs> Hay maşallah sana kardeşim. Bu da zaten tek kaldı. Bilmem neydi. Bak bak. Oo. Oğlan. Oğlum benim canın yerim senin. Ağa. Bunun adı ağa arkadaşlar. Küçük küçük olmasına bakmayın. Bir cacığa yaramaz. <laughs> Böyle yapmasına bakmayın. Cacık değil ki yiyeyim ben bunu. Ay niye seni ya? Hele buna artist. Bu niye böyle bilir misiniz? Tavukları yok. İki cariyesi de bunu küsmüş ayrılmışlar. Ayrı odalarda yaşıyorlar. Cariyeler bunu atmış içeriden arkadaşlar. İçeride kurt düşmüş. Orada bir yerde iki tanesi de yatır. Bu da burada tek kalmış. Aha bizim ispikçi cetti. İspikçi cetti arkadaş. İspikçiyle çiftleşen hayvanımızı gördünüz. Beşiktaşlı bir horozumuz geldi ispikçinin. <laughs> Canım. Kurt tavuğumuz Karabela iki tane civciviyle devam ediyor arkadaşlar hayatına. Bayağı bir ferik oldular. Şu an kurt tavuğu civcivlerini bırakmış durumda. Sadece dışarı çıkmak için bizden bir fırsat kolluyor. Bunu da çok yakında yine karıştıracağım. Civcivlerin çok az zamanı kaldı. Bir hafta daha dursunlar, ondan sonra tamamlar abi. Oy zibitlerim benim, canlarım, cicilerim. Bunlar da benim oyuncaklarım. Bak kıştan beri yumurtadan çıkartıp büyüttüğüm zibritlerim bana yumurtalar verdiler. Yeni civcivler almama vesileler oldular ama tabii yine civciv çıkartacağız. Nasip kısmet diyelim. Yapacak da bir şey yok. Zaten bu saatten sonra bakalım ne olacak. Burada yakışıklı mı yakışıklı bir horozum. Güzel bir horozum var. Bak sultan horozum görüyor musun? Çok tipli lan. Bu horozuma aşığım arkadaşlar. Horoz yakalamak istiyorsanız böyle beklerseniz yakalayamazsınız. <laughs> Ani bir şekilde saldırı yapacaksınız. Kaçsa da yukarı yakalayacaksınız, bırakmayacaksınız. Bu horozum çok hoşuma gidiyor. Tip olarak, kası olarak çok tatlı bir horoz. Saçına sakalına kurban olduğum. Bir tane VB var kafasında, bakın tam V. Çok güzelsin sen ya. Maşallah subhanallah. 5 parmak mor bacak. Bakalım, evet gayet güzel. Standartları iyi. Paçaları dolgun. Saçı sakalı güzel. Bembeyaz bir horoz. Ben Sultan'ı çok severim, bilir misiniz? Sultan'ı sevenler de çok, ben de onu bilirim. O yüzden ben seni yerim. Bizim bir ritüelimiz vardır. Tavuk öpmeyenden tavukçu olmaz. Veya da kümeste eğer kümes hayvancılığı yapıyorsan bu hayvanları her an aldığın bir tane öpeceksin kardeş. Bu dudak buraya değecek. <laughs> Niye? Çünkü biz bunları çok seviyoruz. Biz için bakıyoruz. Biz hele havadan sudan konuşanlardan değil. <laughs> Hadi git canım benim. Git git. Benim canım yeremez.
Abi bu kümesler kaç günden bir temizlenmesi lazım? Yani veya ne zaman yapacaksın bu işi?
Arkadaşlar her kümesin temizliği aslında haftalık olarak yapılması lazım. Hele de yaz aylarında çok sıcak olduğu için mikroplar daha hızlı ürüyorlar sıcak havalarda. Soğuk havalarda ise bu durum 10 ile 15 gün arasına sarkabilir. Şu an bizim temizlik zamanımız gelmiş. Temizlik videosu çek diyenler için söylüyorum, aşağı bir yorum düşerse sizi görürüm. Çünkü temizlik videolar çok fazla izlenmiyor. O yüzden çekmek istemiyorum. Ben önümüzdeki günlerde temizlik yapacağım. Bütün kafesleri dışarıya süpüreceğim. Dışarıyı da annemgil temizleyecek arkadaşlar. Yani bu ritüeli sizlerle paylaşayım mı, paylaşmayayım mı?
Size sorayım. En azından aşağı öyle şöyle yapalım. Bu videoya bir en azından 1000 like gelmesi lazım ki ben o temizliği yapayım ve yapayım da size göstermek için diyelim. 1000 like'a ihtiyacımız var arkadaşlar. Çünkü o videoyu çekmek bayağı bir zaman alıyor. Bayağı da zor. Kolay değil. Hem temizlik yapıp hem kamera karşısında olmak biraz sıkıntı olduğu için 1000 like gelmesi lazım. Emek veririk, izlenmir ne? <laughs> Canınız yere modifiyeli Şahinimiz de buradayken videomuzu yavaştan kapatalım. Değil mi kameram?
Kapatalım.
Başka soru sormak istediğim şey var mı?
Yok, teşekkür ediyorum.
Kendinize çok net bakın. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın, bay bay.